Yavrum burası Uşak'ın Ulubey'in Avgan köyü.
Bizim buraların hepsi yörük. Ta 1000 yıl ötelerden beri dedelerimiz, babalarımız oralardan gelmişler.
Altın kızlar gibi toplandık. Yemekler bizden bugün.
Anadolu'da unutulmaya yüz tutmuş lezzetleri kayda almaya devam eden Lezzet-i Şahane bugün Uşak Ulubey'in Şirin Köyü Avgan'da. Yörük kültürünün yoğun olarak yaşandığı bu yörede iki farklı lezzetli aşçılarımız Fatma Yeşildağ, Fikriye Sarıkan ve Madiye Albay.
Bugün size iki tane yörük yemeği yapacağız. Birisi yumurta sızırtması, birisi yağlı gevrek. Yumurta sızırtmasını ben yapacağım. Yağlı gevreği Fikriye abla yapacak. 6 tane yumurta. Tuz, tarhana, yağ, su. Yağlı gevrek için gevrek, içine yumurta, yağ, tamam.
Yumurta sızdırmasını bir kenara not etmek isteyenler için malzemeleri bir kez daha sıralayalım. 6 yumurta, tarhana, zeytinyağı, su ve tuz. Yağlı gevrek için malzemeler: yufka, 4 adet yumurta, zeytinyağı ve tuz.
Yumurtanın sızdırması, evvela suyu kaynatıyoruz. Ondan sonra tuzunu katıyoruz. İçine yumurtayı çakıyoruz. O toparlandıktan sonra tabağa alıp bölüp tekrar tereyağı kavurup katıyoruz üstüne. Yağlı gevrek için onu da Fikriye abla kendi yapsın, kendi tarif etsin.
Ateşi yakalım. Suyunu koyuyoruz. Tuzunu katıyorum. Şimdi suyu iyice kaynıyor. Yumurtasını çakacağız. Kaynamazsa yumurta birleşmez. Dağılır gider. Şimdi bu buradan pişecek biraz.
Eski zamanlarda yapılacak iş çok, zaman kısa.
Koyun kuzuya bakıyorduk. Katırla, beygirle işleniyordu.
Abı zillere girip dokuyorduk oğlum biz.
Bunları dokuyorduk.
Bundan da kışları çıkarıyorduk. Bir de çocuklarımız oluyordu. O zaman işimiz çoktu.
Gayrıyak işliyorduk bunları.
Bir yaza çıktık mı bir ay kırda duruyoruz biz. O da yatıyoruz, kalkıyoruz kırlarda.
Hiç eve gelmeden.
Eve gelmeden o çocuklarımıza sallangoç kuruyoruz orada. Gencidik, işliyorduk, her şeyin hakkından geliyorduk.
Şimdi daha hemen şuraya koyup makineye atıveriyorum.
Ne var şimdi?
Sen gezerken, çay demlerken çamaşırı yıkanıyor.
Şimdi çok güzel. Günler şimdi çok güzel.
O zaman işlerimiz çok zordu. Böyle çiftler sürüldü. Ben çift de sürdüm ha böyle pulluğuna, hayvanlarla.
Ya bağlara, dağlara, çapalara.
Çok sürdük oğlum. Şöyle iyi değil mi?
Ha iyi.
Ha iyi.
Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtaları tabağa alıyor.
Böl böl.
Pişti mi diye bakıyor. Yani bir şey derken mola olsun.
İçi pişmediyse dağılır. Evet.
Herkesin sulumuna bir yumurta düşsün diye yumurtaları böyle küçük küçük doğruyoruz. Böleriz böyle. Yumurtaları iki tabak alıyorum.
Şimdi bunların suyunu biraz katan bunlara. Suyundan biraz tabakların üzerine katıyorsun. Onun üzerine yağ...
Ekmeğini yiyoruz ya. Sulu yemek. Kaşığını yemek yok o zaman. Kaşığını yedin mi bir iki kişiyi doyurur.
Kaşığıyla çoğaldığına çok alma derlerdi bize.
Ekmeğini yedin.
Çok alma, yetsin katık olsun derlerdi. Şimdi bu yumurtaların yağını kavuruyoruz. Sade tereyağı kavurursan o zaman tarhana olmaz.
Önceden hem sade yani nerede bulacağız?
Koyun sağıyorduk ince işte.
Koyunlarda sürüle her evde sürü vardı o zaman da.
Ha. O zaman vardı kızımız da. Olan yer var, olmayan yer var.
Benim vardığım yerde koyun sürüsü vardı.
Sen varlıklı yere vardın, biz fakir yere vardık. Biz bunu kullanıyorduk.
Biz nerede bulamsaydı yağını?
Ha.
Benim kayınlam doldurdu böyle her yerleri yağları.
Çiçek yağını bak.
Yağı tarhanayla kavuruyoruz. Yumurta sızırtmasının yağını katıyoruz şimdi. Kaşık da ben gibi küçücük. Benim yemeğim hazır. Ben yemeğimi bitirdim işini. Sıra sana geldi. Yukanı gevrek, yağlı gevreğini yap.
Bana zor işi koydu bu.
Şuracı.
Yukuyu gevrediyorsun şimdi. Böyle ateşte. Ondan sonra da bunu kırıklıyoruz, ufaklıyoruz. İyice ufaklayacaksın. Yağını katacaksın. Bunu atacaksın içine. Kavuracaksın. Ondan sonra da yumurtasını çakacağım onun. Bir de ondan kavuracağım. Azıcık arada da su seperim ona ben. Gevrek yumuşasın diye. Ondan sonra az durdurduğundan indiriyoruz onu. Tamam oluyor.
Tamam, tamam. Ha. Sen şunu
Hani biri yeter mi? Yetmez mi?
İki tane içeceğiz ya. Biraz olmasın. Çayla güzel oluyor bu.
Çayla güzel oluyor diyorum. Çay nerede bulacağız?
İremci dayım öyle diyor diye. Ekmeği ekmeğini yediriyorlar. Ben neyneyim bunu diyordun o.
tut. Yemeği çölmeye koyuyoruz.
Ha, kuru yemekler o zaman toprak çölmek yok fazla.
Eşeğin yanı başına asıyoruz. Çocuğu heybeye koyuyoruz. Onu da asıyoruz eşeğin yanı başına. Yan yana gidiyor. Yolda giderken bazı eşekler bir de yatıveriyor, yıkılıyor.
Şöyle bak kırıldı.
Ondan sonra o su kaplarımızın altı çıkıyor. Sular saçılıp gidiyor böyle oğlum. Aa böyle böyle böyle. Böyle bu yaşlara geldik.
Bir de şu yanına dönelim bak. Şimdi suyumuz çam kapta.
He.
Yemeğimiz çölmekte.
Toprak çölmekte.
Hepsi organik.
He.
Kendimiz yoğuruyoruz, kendimiz yıkıyoruz.
Hazır alıp yiyiveriyoruz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi başlayacağız gari bunu yapmaya. Allah.
Amca kızı.
Koy kızım şöyle koysan. Çakıveremez ben yumurtasını. Öyle durmuş. Dediğim gibi. Böyle yumurtasını çakıyoruz buraya. Hı. Tamam. Şimdi oldu kızım. Çaktık. Gevreğini katacağız.
Ama ateş çok mu?
Ateşini alacaksın zaten.
Ateş çok. Tamam.
Ateşini alayım gari.
Bir dakika tuzu lazım değil yani. Su da pişmiş zaten, yumurta pişmiş.
Tamam yeter o.
Bir de şunu da böyle yağ
Yumurta da pişti. Şunu indiren Fatma biz bana denk gelmez o.
Ha, açın ne güzel olur karıştırması da.
Hı.
Ağır doku. Şöyle böyle
Sen şimdi ağır karıştırıverin ben onu. <laughs> Şimdi ağır karıştırıverin ben onu. Dur sen.
Gevrek attım diye.
Gevreği kattık şimdi içine. Yağıyla karıştırıyorsun.
Gevrek biraz daha kızarmış olsaydı daha güzel olurdu.
Hı. Tabii bu ateşte gari. Saçta kızar diyorduk ya önceden. Buna yumuşasın diye su sepeliyoruz.
Su sepeti.
Şimdi oğlum bunlar kolay yemek olduğundan yokluk da var. Sabahleyin kalktığından kıra giderken bunları hazır yemek gibi yapıyoruz. Biz bunun gevrende sacımız olur yukarıya bakana. O saçta kızartırız, böyle kesiye doldururuz. Ondan sonra hazır biz onu çabuk yapıveririz. Bir de bunun yanına şimdi kıra gittik mi? Bekmez şerbet ediyor. Şekeri bulamıyoruz. Bulan var, bulamayan var. Yokluk.
Şeker nerede?
He. Ayranı bulsak şekeri bulmuyoruz. Şekeri bulsak ayranı bulamıyoruz oğlum.
Bir de bekmez şerbetini buldun mu, buna koydun mu, oh, gel keyfim gel gari. İki büyükler buralara oturur.
Hepsi hazır.
Çocuklar da böyle otur, ben onun önüne geçiyorum tabii. Biz de böyle oturuyorduk oğlum, önümüz darı kavuruyordu, arkamız harman savuruyordu soğuktan.
Oldu. Yemeklerimiz oldu.
Döne. Kızım yukarı sofrayı hazır, yemeklerimiz hazırlandı. Çıkalım.
Tamam oldu.
Bizim yörenin eski yemeklerinden yumurta sızırtması ve yağlı gevrek. Hadi buyurun, afiyet olsun.